Evet arkadaşlar, Mustafa Genç Uğur abimizin göndermiş olduğu çubukları arazide test ediyoruz. Ata kardeşimiz şu anda çubukları test ediyor. Çubuklar bayağı ağırmış.
Yok, çubuklar evet çok güzel.
Nasıl, güzel mi çubuklar?
Evet, harika.
Bakalım çubuklar nereye götürecek? Çubuklarla test ettikten sonra GPR ile de üzerinden geçeceğiz. Çubukları teyit edeceğiz.
Şimdi suyun içine koyduğum zaman otomatikman sola dönmesi gerekiyor bunun.
Bir dakika yaklaşayım, öyle söyle.
Sudan çıkardığım zaman eğer yerin altında herhangi bir metal yığını, altın olduğu zaman sağa döner. Bunun özelliği bu çubuğun da budur. Şimdi suyun içine tutuyorum.
Evet, suyun içine tutuyor arkadaşlar.
Şu an suyun olduğunu tespit ediyoruz. Ne biçim döndüğünü kendiniz görüyorsunuz. Şu an burada su olduğunu gösteriyor. Sudan çıkartıyoruz. Duruyor. Şimdi toprağın üstüne tuttuğumuzda durdu şu an.
Yok dönüyor.
Şimdi tutuyoruz.
Dönüyor.
Sağa doğru dönmeye başladı. Kendiliğinden pervane gibi döner.
Bu neyi işaret ediyor üstad?
Bu altın temsil eder. Altın var olduğunu temsil ediyor ama işin tuhaf tarafı boşluk yok. Boşluk yok. Herhangi bir boşluk vermiyor şu ana kadar.
Usta, boşluğa girdiği zaman çarpıp ondan sonra açması gerekmiyor mu?
Şu şekilde açılması gerekiyor.
Evet. Sen bir yerde durdun.
Şu şekilde.
Bu tarafa doğru gelmen gerekiyor.
Şimdi o tarafa doğru geliyorum ben şu an. Şekil olarak arabalardan çekim yapamıyorsun.
Yap ya, çekim yok. Tarla sahibi burada. Evet, cıbık radyestezi ilmi. Bunu da bilen bir kişinin yapması lazım. Atabey de radyestezide uzmandır. Bakalım bugün ne ders alacağız Atabey'den, görelim.
Boşluk hiç vermiyor. Direkt arkaya veriyor. Boşluk yok burada. Burada hiç boşluk yok. Direkt
Direkt malzeme var.
malzeme var burada.
Altında malzeme var.
Şimdi makinede tutulduğu zaman boşluğun olmadığını Hangisinin daha ağır olduğunu makine daha güzel şey yapar.
Tamam.
Şimdi dışarı vurduğun zaman eğer su birikintisi altından daha fazlaysa direkt suyu verir bu.
Anladım. Peki. Usta, şimdi bunun altında metreyi de veriyor mu bize? Heh.
Çubuklarla onu da şey, çubukla böyle geldiğin zaman üst üste bir yerde bindiğinde
Tam üzerinde oluyorsun.
üzerinde olduğunu şey yaparsın. Ama çubukla metreyi verme imkanı yok şu an.
Yok. Yani diğer aletin metreyi verme imkanı var mı?
Var.
Tamam.
Bunun özelliği bu 25 metre derinliğe kadar suyun altın olduğunu gösterir 25 metreye kadar.
Anladım. Anladım.
Makinenin inmediği yere kadar bu iner.
Bunlar iner.
25 metreye kadar sana garantisini veriyorum çubuğun.
Anlıyorum.
Ama çubuğu tutmak da kullanmak da beceri ister.
Evet. Bir de kan grubu sanırım sıfır olması gerekiyor.
Alakası yok onunla.
Yok mu?
Hiçbir alakası yok. O sadece kendilerinin böyle nasıl sana söyleyeyim, ön plana çıkartan bazı şahısların işte ben bu ortamlarda olayım diye bu şeyi çıkartmış, metodu çıkartmış, uygulamayı çıkartmış.
Uydurma.
Ama yanlış.
Aslında kan grubuyla falan alakası yok yani. Radyeztezi ilmini bildiğin zaman
Hayır, hayır, hiçbir alakası. Niye o zaman benim kanım o zaman negatiftir? Bir tek ben kullanabiliyorum. Herkes beni çağırsın.
Evet.
Saçma bir şey.
yani piyasada vazgeçilmek olmak amaçları.
Vallahi, vallahi ben öyle duydum.
Başka bir şey değil yani.
Başka bir şey değil. Başka
Ben öyle duydum yani, ne diyeyim
Şimdi
bir neyi var?
yani şimdi.
çubuk çok detaylı bir şey olduğu için yani bana aydınlat ki bu çubuğun şeylerini.
Şimdi bu çubuğun özelliği, bunu kullanmak marifet ister. Herkes bunu kullanamaz. İlk başta bunu hissedeceksin.
Evet.
Bu zaten seni istediğin yere götürür. Bu özelliği budur yani. Kullanabilmektir. Çubuk seni zaten götürüyor. Su mu var?
Evet.
Boşluk mu var? Altın mı var? Her şeyi zaten çubuk kendisi gösteriyor.
Bu şekilde sana gösteriyor.
Yere geldiğin zaman da şu çubuklar otomatikman işte biner.
Evet.
Bu başlangıcıdır. Buraya kadar geldiği zaman bitiştir. Noktadasın demek. Olay bu kadar basittir yani.
Ama ben ilk defa bak bu kadar çubuk kullanan gördüm. İlk defa sende gördüm o su muhabbetini.
Bak ben ne dedim sana? Şimdi toprağa tuttuğun zaman eğer burada inanıyorsan, eğer altın varsa sağa döner. Bunu zapt etme şansın yok.
Evet.
Ne kadar zapt edersen et, o tekrar döner. Pervane gibi döner o. Şimdi tutuyorum. Burada bir şey var mı? Tuttum, kaldırdım havaya. Kendiliğinden dönmeye başladı. Doğru mu?
Şu an başlamadı. Evet, dönüyor.
Dönüyor şu an.
Evet.
İster istemez. Şimdi hiç indirmiyorum, suya koyuyorum. Şu an suyun içinde.
Evet. Şimdi de tersine dönüyor.
Ne oldu?
Terse döndü. Sola doğru.
Su var diye. Doğru mu?
Doğru.
Sudan çıkardığın zaman koy kayanın üzerine. Hangisi daha ağırlık basıyorsa ona doğru gider. Su mu, altın mı? Su.
Altın.
Hangisi daha ağır basıyorsa ona gider.
Altın.
Ama suyun içine koyduğun zaman direkt suyu verir.
Anladım.
Kurtuluşu yok.
O zaman demek ki senin çubuklara göre burada bir altın var. Senin makineyi de getir.
Şimdi makineyle tutacağız buraya.
Gel bakalım. Makineyi bir tutalım.
Bakalım bu yanıltıyor mu, yanıltmıyor mu?
Yani en azından varsa bir şey ama 3 kilo ama 5 kilo ama 10 kilo ne varsa alalım. Yolumuza bakalım. Değil mi?
Şimdi biz bununla teyit ettik. Şimdi de bu teknoloji tabi bu eğitim.
Ya bizim amacımız burada eğitim yani. Burada ne define ne altın arama. Biz define veya altın aramıyoruz.
Altın bir şey değil. Şu an
Biz burada çubukları eğitim
Ha, test ediyoruz.
test ettik.
mahiyetinde, piyasada bir sürü çubukçu var.
Anladım.
Yalan dolan bin dolaşıyor. Bu işin uzmanı da Atabey'dir.
Anladın mı? Biz test ettik.
Biz burada arkadaşlara bir video çekip şey yapalım yani.
Şimdi cihaz da üzerinden geçecek. Cihazın affetme şansı yok.
Anladım.
Metrekaresi ne kadar derinlikteyse anında verir.
Biz kaçak kazıya ve şeye karşıyız abicim. Bizim işimiz olmaz.
Bu kadar basit.
Kaçak kazıya karşı evet.
Kafalarına takılan sorular varsa yorum olarak yazsınlar, biz geri dönüş yaparız onlara.
Onu videoya attığımızda o yorumlar kısmında onu cevap veririz yani. Ama bugün güzel bir eğitim oldu yani. Ben ilk defa sende gördüm bak bunu o kadar. Ben de mesela daha önce çubuk kullandım. Bu su muhabbetini, dönme muhabbetini bak bilmiyordum. Bize de bir tecrübe oldu yani.
Ya bazı piyasada dönen çubuklar var. Tamamen ticari amaçlıdır. Hiçbir şeye yaramaz. Çok kullandı. Adam o çubukları almış. Şey tarafındaydı, Muğla tarafındaydı.
Ya şu suyu da arkadaşlar bak suyu da göstereyim.
Çubuk tutmuş, basit bir çubuk.
Görün yani işin tesadüf değil yani dönmek.
8 metreye kadar inmiş. Ne arıyorsun dedi.
Burada kuyunun içinde su dolu.
İşte çubuklar burayı tutmuş. Altın arıyorum. 8 metrede sen dedim altın ne arıyorsun ya? Höyük mezar mı arıyorsun?
Evet.
Yalan dolan şeyler onun. Ama şimdi eğer bu çubuklar eğer gerçekten işe yarıyorsa birazdan gözükecek. Ama bu çubuklar yanıltmaz.
Çubuklar nereden?
Çubuklar Mustafa Gençuğur abimizin imalatı.
Mustafa Gençoğur arkadaşım hediye olarak göndermiş bana.
Bize de hediye olarak gönderdi.
Bunu da bir değerlendireyim bakayım, göreyim.
Biz dedik bir arazide test edelim.
Teşekkür ederim.
Bir de teşekkür edelim kendisine.
Bakalım arazide nasıl ortaya çıktı.
Ya biz de kendisine buradan, Mustafa Gençuğur abimize de buradan teşekkür ederiz.
Herkesin içi rahat olsun. Gerçekten de yani kullanışlı bir şey.
Evet.
Bakalım test edeceğiz, göreceğiz.
Aynen öyle.
Bakalım bir de radarla geçelim üzerinden.
Geçelim bakalım.
Bakalım.
Bunun şeyi nerede, poşeti?